Um, ulan ilk kanı vermişiz ya, benim hatam. Dur yetişeceğim ama yetişeceğim. Kalista killini alabilirim. Devam edeceğim. Çocuk T P attı o kadar. At flash'ını at. O flash yok ki çocuğun flash'ını at diyorum ben de. Bir kill ile başladık oyuna. Base atıp item alamıyorum. Tamam, bir şey olmaz. Kalista shutdown veriyor. Ee, güzel bir takas, adamın yarı canını almış bulunmaktayız. Out dodge'ladık. Evet, öldürdük adamı. Hiç dokunmuyorum. Daha lane bana doğru yavaşça pushlayacak. Hiç minyon kaybetmeyeceğim neredeyse. Base basıyorum direkt. Abi denenmez ya. Vallahi denenmez. Çok wave var. Ben bu wave'i bilerek biriktirdim almak için. Öldü adam. Ağzına tükürdümün. Tövbe estağfurullah. Aha öldü. Lan maviye çarpattı. Mavi adama vurdu. Oo adamdan. <laughs> Adam maviye öldü ya. Herif bize hafiften bir küfür etti ama ya önemli değil. İyi hasar, güzel hasar. Adam Gromp'umuzu çalmaya çalışıyor galiba. Hemen Gromp'a gidip öldüreceğim çocuğu. Hemen buraya geçip öldürdük çocuğu. Güzel, tertemiz. Soru işareti atıp bir tilt etmem var gibi çocuğu. <laughs> Adam çok dikkatli oynuyor ya.
Aa, Ignite'e gerek yoktu. Minyonlardan geriye doğru kaçacak sandım. Hiç kovalamamak için attım ama adam zaten kaçamamıştı ya. Neyse. Hoppa, bunu da aldık. Base atıp ayakkabı bitirebiliriz gibi duruyor. Buralardayız, onu da keselim. Allah, adam Master Yi'yi içeri aldı, ölecek galiba. Hoppa, shutdown'u çektik. Şunu da alalım. Mis. Onu da atayım ama ya. Atmak istedim. Oo, ölümsüz kalkan yayı var çocuğun da. Tamam, burası wardlu değil. Keseceğim. Kalista keseceğim. İzledim burayı, izledin. Aha, öldürdüm. Buldum çocuğu. Oo. Havada Q basabilse bana ölüyordu. Şöyle biraz kite'layalım. Hoppa. <laughs> Çal bunu da oğlum. on sıfır leblanc mı? Ya babacım ne diyorsun ya? Hemen bir topa move'ladık buradan. Ağzına tükürdüm ben. Ohoho, bunu da mı aldım, bunu da mı? Bak yine aynısı bak. R, Q, W. Adam içime girmişti ama yine de göremiyordum. Q R yapamadığım pozisyonlarda en iyi kombolardan biri bu. Ama eğer tek atamıyorsam tabii şimdi Udyr'i keseceğim bir kere daha. Ya bu adam neymiş ya? Yalnız Rabadon bitmiyor bir saniye. Kaç gold? iki yüz yirmi beş gold. Şu Bu adamı da aldık buradan. Şunu da kovalayacağım. <laughs> Son. Son.
Like it goes.